Turkcell niye yapmıyorsun siz?
Kanalıma hoş geldiniz.
Sen ayağını onlara.
Tablet bataryasını değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi batarya şiştiği için arka kapakta şekil yapmış. Arka kapakta zaten bombe vermiş gördüğünüz gibi.
Çay içiyor. Çay içmiyor.
Bunda herhangi bir cıvata yok. Sadece şöyle bir aparat açacağız. Şurada iki tane çizgi var. Bir çizgi ekran çizgisi, ikinci çizgi ise şurada arka kapak. Arka kapakta açtığınız zaman zarar görür. Bilginiz olsun. Şu birinci çizgide açıyoruz.
Hı? Mesela.
Dikkatli bir şekilde acele etmeden. Şöyle geçmelidir zaten, tırnaklıdır. Tırnaklara dikkat edin.
Kim lan?
Tırnaklar kırıldığı zaman arka kapak bir daha oturmaz. Bilginiz olsun. Yeni kapak almak zorunda kalırsın. Bu tabletin de arka kapakları pek bulunmuyor. Yani yeni tablet almak zorunda kalırsınız. Power tuşu plastiği, ses kısmı ve artı tuşun plastiği var. Onlara düşmemesi için şöyle bant yapmanız gerekiyor.
Çocuklardan bağırıyor.
Evet, konumuza geri döndük. Tekrar kapağı açıyoruz. Evet, arka kapağı çıkardık. Şurada buzzer'ı var. Buzzer bazen arka kapakta oluyor. Arka kapakta yapışkanlığı olduğundan bazen şu kabloya zarar verebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bataryası şişmiş. Şiştiği için arka kapakta bile yeri belli oluyor. Bu işlemi yapmak için havyanız olması gerekiyor. Şu şekilde lehiminiz olması gerekiyor. Şu da pasteldir. Bu pastelde lehimi kaynaştırmak için kullanıyoruz.
Tableti açıkken bu işlemi yapmıyorsunuz. Hem kendinize hem de tabletinize zarar verebilirsiniz. Şöyle havya ucuyla değdirdiğimiz zaten lehimleri bırakıyor. Bir de lehim aracılığı da yapabiliyorsunuz. Şu şekilde.
Bu bilgisayar nerede? Satılık mı? Tamir mi geldi bundan? Evet. Hı? Yok
Biz şu anda lehimleri ayrıldık bataryadan.
Var bende.
Bantları söküyoruz. Yalnız bu işlemi yaparken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Kaş yapmaya çalışırken de göz çıkarmayalım. Hani batarya değiştirirken ekrana zarar verirsiniz. Ekran da pahalıdır. Bilginiz olsun. Tablet fiyatı geçiyordur.
Var. Var biraz. Yok.
Baktım batarya yapışkanlıdır. Tinerle de sökebiliyorsunuz.
Var mı bir şey? Tablet yok. Sen mi? Ya bizim orada kendi kendine konuşan deli diyor. Sen deli misin? Hadi gel.
Evet, bu arada aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Biz sadece yorumun cevabını değil, sizler anlayana kadar cevap yazmaya devam ediyoruz.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Evet, istediğin saatte, istediğin zaman arayabiliyorsunuz ya da yorum yazabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olur gibi düşünceye kapılmayın. İstediğiniz zaman yazabiliyorsunuz. Yorumu görür görmez hemen cevap veriyoruz. Zaten yorumlarda da anlaşılıyor.
Kırıyor. Kırıyor.
Bir de batarya delindiği zaman patlayabiliyor. Bilginiz olsun. Gözünüze gözünüze dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi yapışkanlı olduğu için ekrana yapıştırılıyor ve çıkarırken ekrana zarar verebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bir eksi bir artı var. Kırmızı artı, siyah olan da eksidir.
Biraz sonra.
Onları yerlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, yeni takacağımız batarya şöyle gördüğünüz gibi. Siyah kabloyu eksiye bağlıyoruz. Kırmızı kabloyu ise artıya bağlıyoruz. Lehim yaparken de küçük entegreler var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birleştiği zaman anakart yanar. Buna dikkat etmeniz gerekir.
Çünkü yerleşmeye giden sattım.
Evet, şu anda lehimi yaptık gördüğünüz gibi hemen. Bir de bataryanın sallamaması için bir çift taraflı bant kullanmamız gerekiyor. Hani bazen telefon olur, tablet olur. Elinize aldığınızda böyle sallanıyor kibrit kutusu gibi. Batarya yapışkanlı olmadığı için ondan sallanıyordur. Ve çift taraflı bant kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapışkanı da yaptık. İlk önce soket kısmına takıyoruz şu şekilde. Şurada kablo var. O kabloya dikkat ediyoruz. Kenarlara kısıldığı zaman kablonuz zarar görür. Evet, bu kadar basit gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.